Kim yeniyor Mavi?
Bak böyle.
Sen mi yeniyorsun?
Gol.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel ve kızı Mavi'den gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor. Oldukça muhteşem karelerimiz yine herkes tarafından merakla izlenecek. Evet arkadaşlar, Mavi'den ve Gamze Erçel'den gelen şahane bir videonu sizler için paylaşıyoruz. Gamze Erçel ve eşi Caner Yıldırım'dan oldukça güzel görüntüler geliyor. Sizler için mükemmel paylaşımlar yapıyoruz. Oldukça güzel görüntülerimiz yine herkes tarafından merakla izlenecek. Hanker çiftinden olduğu gibi Gamze ve Caner çiftinden de gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaya devam etmekteyiz. Mükemmel paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor.